Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den şok görüntüler getirdim. Sevilen çiftimiz bugün sarmaş dolaş görüntülendi. Sevilen çiftin bir arada kucaklaşma görüntülerini sizler için getirdim. Sarmaş dolaş görüntülenen çiftimizin bir arada görüntülerini de sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Birlikte vakit geçirip eğlenceli görüntüleri gelen ve e, ara ara sarmaş dolaş görüntülenen çiftin yeni görüntülerini sizler için sunuyorum. Sizler de Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yepyeni görüntülerinin devamını ve e, yepyeni karelerinin devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den yepyeni haber ve bilgileri anında iletmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.